Selam selam sevgideğer dostlar. Ee, bir yayına daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilginç bir yayın olacak. Şeytanlar ve e, şeytanların çeşitleri hakkında e, ve e, oradan Illuminati'ye kadar giden e, bir şeytanlar silsilesinin yaptığı şeytani e, oyunları gün yüzüne sermeye çalışacağız. Ee, yine saygıdeğer dostum e, yazar Süleyman Dağdartan, Lahanadan Kozmos'a isimli kitabın yazarı. Ayrıyetten e, güzel bir üçleme çalışması içerisinde yine önümüzdeki dönemde pek popüler bir insan olarak göreceğiz hepimiz kendisini de. Birazdan yayına başlayacağız. Dediğimiz gibi şeytan, demon, Lilith, Lucifer. Herkes çıkıyor, konuşuyor, bir şeyler söylüyor, bir şeyler anlatıyor. O odur diyor, şu şudur diyor, bu budur diyor. Aslında orijinde bu şeytanlar ne demek? Ee, bunu yazar dostum saygıdeğer Süleyman Dağdartan'a soracağız ve cevaplarını alacağız. Evet, yavaş yavaş canlı yayına alabilirim. Evet, birazdan yayına bağlanacak.
Selam selam.
Selam selam, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi bayramlar. Hoş buluştuk yine.
Hoş buluştuk yine. Bugün çok ilginç bir konu var. Direkt konuya gireceğim. Çünkü ilginç. Yani e, etrafta çıkıyorlar, anlatıyorlar.
Evet.
Şeytanlar şöyle, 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 şöyle. Acaba dinde ve mitolojide şeytanlar nasıl bir şey? Ee, Süleyman Dağdartan'a soracağız. Ee, o bize cevaplayacak. Önce direkt olarak genel bir soru soralım. Şeytan nedir ve nasıl çeşitlenir?
Şeytan öncelikle hiçbir şeydir. Buradan başlayalım. Hiçbir şey olmadığını söyleyelim. Ama başlamadan önce ben geçen haftaya bir eleştiride bulunmak istiyorum.
Ee, geçen yayında takunyaların yaşamından söz etmiştik. Pardon ya.
Ha, takyonlar. Sen onlara takınyalar diyorsun.
Takyonlar, evet. Tabii takunyalar nereden çıktı?
Takyonlar, takınyalar.
Şimdi
Akılda kalsın diye yani bilimsel bir şeyde aslında güzel. Takınya, takyon.
kuantum mekaniğinin mantığını anlamakta zorlandığımız bir dönemdeyken tutup da takyon fiziğiyle giriş yapmak belki de hatalı bir yöntemdi. Ancak ne var ki melek denilen varlıkların yaşadığı evren Weinberg ve Feinberg uzayları olduğundan ve bunları takyon fiziği bu evren içeriğini anlatan elimizdeki tek kaynak olduğundan mecburen bunlardan bahsetmiş olduk. Tabii senin daha önce Hans Albert'le yaptığın bir program vardı. Orada bu konuyu bilimsel olarak, yani şeytanları bilimsel olarak çok güzel anlatmış. Ben de izledim fikir olsun diye.
Eşittir M C kareyi dedik mi? E neymiş? M madde. E enerji, C kare eşit takyon. İnsan çamurdan yaratılmış diyor aşağıda. Sıfırdan e, ışık hızına kadar olan yer insan çamur ya da salsal ya da kurutulmuş bir toprak ya da e, tam adıyla tam adıyla silikondan yaratılmıştır.
Silikon.
E, tam adıyla o. Cam diyelim, cam.
Bu hafta bilim ağırlıklı değil de din ve mitoloji ekseninde söz etmeye çalışacağım. Daha çok şeytanın nasıl hayatımıza girdiğini, nerelere yerleştiğini göster. Takyon evreninde melekleri var ettikten sonra nur enerjisinden nar enerjisini vites küçültmüştü. Yani Lükson denilen enerji evren katmanını yaratmaya başlamıştı. Tabi nur enerjisi nar enerjisine dönüştürürken aklıma hemen narenciye geliyor. Narenciye bildiğiniz gibi turuncugiller familyasına ismini veren nardan alıyor ismini. Çünkü nur denilen beyaz ışık. Burada vites küçültünce daha pes olan sarı ve turuncuya doğru renk tayfını kaydırmış oluyor. Bir de bizim meslekte nar gibi kızartmak diye bir gastronomi deyimi var. Malum iş, işim mutfak olduğu için elimin hamuruyla geldim. Burada size şeytanları anlatmaya çalışıyorum.
Güzel pastaları var. Ee, yani üzerine tanımıyorum ee, sevgili değer Süleyman Dağdartan'ı. Harika bir e, tarzım var diyelim.
<laughs> Teşekkür. Şimdi burada Allah'ın ol emrinin enerji katmanına ulaştığını söylemiştik. Yani oranın sakinleri olan cinleri yaratmaya başladı. Fakat biz Mariç ve Maricin'i çok karıştırmışız. Yani Adem, Havva, şeytan, cin hepsinin servenleri işin içinden çıkılmaz bir çorba haline dönüşmüş. Yani mitoloji denen anlatılarla din öğeleri birbirine karıştığından, bir de buna belleğin gizli devamlılığı dediğimiz bir fenomen eklendiğinden iyice işin içinden çıkılmaz saçmalıklar silsilesi ortaya çıkıyor. Ama bu kargaşa içinden ben de seçerek konuyu ilerletmeye çalışacağım.
Hani nereden girelim derseniz mesela diyelim ki Los Angeles, meşhur melekler şehri. Bu ismi nereden almış? Neden bu isim verilmiş? Yani melekler bu şehre düşüyormuş değil mi? Yani düşen melek. Cennetten kovulan şeytanın kendisi değil mi? Şeytan kovulmadan önceki ismi Azazel. Azazel ismi zaten azil kökünden azledilmek, yani görevden alınmış, kovulmuş anlamına geliyor.
Görevi azledilmiş yani, iptal edilmiş.
Sonra evet, biz ne diyoruz işte?
Peki bu noktada, bu noktada bir şey, bir şey sormak istiyordum, net bir şey. Ee, yani e, hani bu melekler nasıl tanrılaştırılıyor?
Evet, burada tabii
Veya da şu, şeytan, şeytan bir melek mi? Şeytan bir melek mi? Evet, en güzel soru bu. Şeytan bir melek mi?
evet. Şey, evet, şimdi mesela Azazel'in sondaki il eki melekleştirme için kullanılıyor. Tıpkı Cabbar, Cebir meleğine Cebrail dediğimiz gibi. Yani suru üfleyen meleğe İsrafil diyoruz. İbranice ölüm anlamındaki Azra kelimesini il eki getirip daha sonradan onu ölüm meleği yani Azrail demişiz. Kur'an'da onun adı Melekül Mevt'tir. Yani burada bir ara not olarak e, sıkıştırmış olayım. Burada meleklere eklenen il eki cin ve şeytanlarda işin olarak kodlanıyor. Yani şin harfi uğurlu bir harf değil. Bunu Şuara suresindeki Şuara şairleri, şeyh ve şeytan, şer içeren kodlar bunlar. Yani bunlar biraz ebced konusu falan olduğu için biraz es geçiyorum. Fakat şunu da var ki meleklerin isimlerine son ekleri yail, ail yani kırk bir sayısını verirken şeytanlar on dokuzun karesi olan üç yüz altmış bir rakamına endeksli. Bu da işin ekini getiriyor onlara. Dikkat ederseniz bu üç yüz altmış bir rakamı Kabe'deki putların sayısını veriyor. Meleklerin lam harfi ile şeytanların şin harfi sanki karşı karşıya iki önerme gibi durmakta. Tıpkı Ahura Mazda gibi. Ahura Mazda'ya girmeden önce şeytanın ismindeki şu iki sayısına da dikkat çekmek istiyorum. Şimdi il ekiyle Azazel'in melekleştirildiğini söyledik. Demek ki aynı şekilde Azazel'in il ekini çıkartınca geriye iki tane Z kalıyor. Kur'an'daki adıyla Uzza yani muazzam, devasa, dev anlamındaki isimler ortaya çıkıyor. Eğer ki Latince'ye giderseniz Zeus'un Iupater, Jupiter, Jupiter, Jüpiter yani büyük baba ismiyle karşılaşırsınız. Eğer pater baba demeden sadece büyük derseniz o zaman adı dev, devil, diva, duayen. Hatta Alparslan'ın ordularının karşısına dikilen Diyojen dediğimiz kişi de mitolojiden alıyor ismini. O da Zeus'un oğlu Dio, Diogenes.
Dikkat ederseniz Demon, Dios, Diablo derken hep di, iki anlamına vurgu yapılıyor. Bu ikili sistemi zaten biliyorsunuz. Dijital derken ya da dipol dediğimiz iki kutup şeytanın doğasını zaten kodluyor. Artı ve iki kutbu kendisinde barındıran nötr yüklü canlıya biz Diablo diyoruz. Eğer Ablo'nun da ayrıntısına girersek bu kelimeyi dilimizde zaten albız, yaldız, yıldız, yalaz şeklinde yaşatıyoruz. Arapçası ise iblis yani ateş anlamına geliyor. Tabi burada Aşık Veysel'in bir mısrasına değinmek istiyorum. Bugün şarkılardan ve şiirlerden yararlanacağım. Şöyle diyordu. Veysel sağa sola sapma. Sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası. Bakın ikilikten gelir bela. Nefs sizi ayrı kimlik kılmak için bencilliği ön plana çıkartıyor. Yani ruhu ben denen ikinci bir parçaya böler. Oysa ruh bir tektir. Tıpkı melekler gibi. Melekler ne diyordu? Birlenmek, birleşmek, barışmak, kardeşlikten öte etkileri bize fısıldayan melekler var. Fakat tersine ayrışmak, tartışmak, anlaşamamak, zıtlaşmak gibi sen sana ben bana kavramlarını ikinci bir önerme olarak şeytan bize fısıldıyor. Bakın ikilik çıkartmak Allah'a şirk koşmanın birinci koşulu gibi. Şeytanın ilkesi olmuş bu. Böylece yani Dios, di, iki kuralını bir kenara koyalım. Ee, bir de şöyle bir şey var. Biz Dios'u bir şekilde daha kullanıyoruz. O da bizim oralarda çok söylenir. Deus biçiminde. Ben çocukken çok duyardım. Yani Deus'un küfür yerine kullanıldığı da oluyordu. Ama bunu Illuminati'ye gelinceye kadar bir kenara koyalım. Daha sonra bunu yeri gelince tekrar açacağım. Yine geçen hafta olduğu gibi Wikipedia'dan bir bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi şöyle diyordu. Zerdüştlük inanışında ikilik felsefesini göstermek istiyorum. Wikipedia diyor ki Zoroaster, yani Yunancası Zaratuşra. Kimi akademisyenlere göre Zarata altın, Uşra ışık anlamına geliyor. Dünyaya ışık getirenlerin en büyüğüne verilen isim. Altın ışığın adamı olarak nitelendiriliyor. Aynı zamanda halk dilinde Zerdüşt yaşayan yıldız olarak tanımlanıyor. Yani dünyaya ışık getiren Lucifer, o düşen melek, hani ortaya çıkmaya başlıyor ufak ufak bir şeyler değil mi? Gerçi bana sorarsanız burada Zoro, Zara, Zero ile doğrudan bağlantılı ama yine çok emin konuşmuş olmayayım. Hani sıfır sayısının şeytanla ilgili olduğunu kesin olarak biliyoruz fakat Zoro Astarte derken aynı şeyden mi söz ediyoruz onu çok derinlemesine incelemedim. Şimdilik Wikipedia kaynağına yine devam edeyim. Şöyle yazıyordu.
Ehrimen, Zerdüştlük inanışında kötülük ve karanlıkları temsil eder. Zerdüşt'ün ifade ettiği mutlak ikicilikte iyilik ilkesi ya da tanrısı olan Ahura Mazda ile sürekli mücadele halinde ya da savaş içerisinde bulunan kötülük tanrısı ya da ilkesi. Bakın dikkat ederseniz Zerdüşt'ün ifade ettiği mutlak ikicilik diyor. Yani burada ikicilik vurgusu yaparak Zerdüşt'ün içine şeytan kendini koymuş. Ahura Mazda bu ikicil inanışında ötürü dualist bir görüş olarak tanımlanıyor. Yani Zerdüşt dininde kötülük tanrısı Ehrimen, karşıtı olan tanrıya da Ahura Mazda ya da Hürmüz diyorlar. Ateş Zerdüşt dini inancı tarafından kutsal kabul ediliyor. Avesta'ya göre ateş tanrı Ehrimen, bilgelik tanrısı Ahura Mazda'nın ruhu ve oğludur. Yahudi saçmalıklarından hani hatırlarsınız, Yahova oğlu Ezra Üzeyir ile güreş tutup Eden'de orada yenildiğinde gidip bir köşede oturup ağlıyordu. Aynı şey değil mi? Ahura Mazda'nın oğlu ya da ruhu bilge tanrıya baş kaldırmış, onu yenmeye çalışıyor. Yahudinin tanrısı Yahova'nın oğlu Ezra güreşte yendiği için gidip bir köşede ağlıyor. Ahura Mazda'ya Hürmüz diyorlar. Fakat Hürmüz nedense bende pürmüzü de çağrıştırıyor. Pürmüzü bilirsiniz, sanayide kullanılan alev tabancası. Hatta mutfaklarımıza kadar girdi. Biz de atölyelerde kullanıyoruz. Neyse işte şimdi pürmüze, pardon Hürmüz'e, yani pürmüz hürmüz ikisi aynı şey olmuş zaten. Şimdi ateş tanrısı Ehrimen, Hürmüz de karşısındaki Mazda bilgelik tanrısı. Şimdi bizim mecusiler hangi tanrıya evet, hangisine hayır diyorlar? Bakın İngilizce bilirsiniz, olumsuzluk eki no, not ile yapılır. Farsça'da ise nail ile yapılır. Mesela hoş dediğimiz oldu sana nahoş. Mahrem, namahrem deriz. Mesela naçar, çaresiz anlamına geliyor. Divan edebiyatından bayağı beynimizi çorba ettiler ama oradan...
Hala üniversite maceran bitmedi senin. O konuda başarılar diliyorum ve e, takdirle bakıyorum. E, sinema televizyon bitti miydi?
Evet, sinema televizyon bitti. Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı. Diplomayı alayım, şeye, Cumhurbaşkanlığına adayım. Ben milletvekili olmayacağım falan. Ben peşin peşin söylemiş olayım. Ee, şey, hani bizim dünya liderimiz var ya, ben de galaksi liderliğini vaat ediyorum.
Tamam. O zaman ben senin tek rakibin ben olarak karşı e, karşına çıkacağım yani. Bir sen bir ben. Ben de Cumhurbaşkanlığına adaylığımı koyacağım bakalım.
Kabulüm.
Kim kazanırsa şans.
Birbirimize muhalefet ederiz.
<laughs>
Şimdi divan edebiyatının
Sevgideğer dostlar, biz böyle Süleyman'la şakalaşıyoruz bunun gibi. Bir şakamızın ara sıra şakalaşmak lazım çünkü. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Konumuza devam edelim.
evet.
Şimdi divan edebiyatının önde gelen isimlerinden olan Nabi'nin mahlası buradan geliyor. Yani onun meşhur bir mısrası var. Diyor ki iki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Mısrasındaki iki yok Nabi. Yani Farsça na ekiyle olumsuzluk yapılmış. Bir de bildiğiniz binarenin e, ikisi. Yani bikini derken de iki parça bez anlamında kullanıyoruz. Farsçadaki olumsuzluk ön ekini iyice öğrendiysek şimdi dikkatlerinizi vermenizi istiyorum. Şimdi Ahura Mazda'nın oğlu ateşe tapan Mecusilerin ibadetinin adını hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani Mazda'yı reddederek Ehrimen'e yes diyenler ne diyorlar? No Mazda diyerek secde etmiyorlar mı ateşe? Nomaz, Farsça, namazda demek değil mi? Yani Ehrimen'e tapanlar no Mazda derken nomaz, namaz, namazda demiyor mu Farsça? Yani Diyanet İşleri o zaman ne oluyor? Neler oluyor? Şimdi Oğuzların dili olan, hani bugün divan edebiyatından girdik ya. Şimdi on üçüncü yüzyıla kadar uzanıyor ama e, yani çok gerilerden geliyor bu iş. Fakat e, biz on beşinci yüzyılda iyice Farslaştığımız için Farsçadan dilimize birçok terimi almışız. Oysa Araplar namaz demezler. Onlar salat derler. Bu da doğru değil. Çünkü Allah vakitleri belirli olan salata ikame ekini getiriyor. Mesela Kur'an'da der ki ve akimus salate ve atuz zekata verkavu merrakin. Yani salatı ikame edin, zekatı verin ve rükû edenlerle birlikte rükû edin.
Onlar.
Orada Farsilere uyuyoruz. İran'a şeye uyuyoruz yani. Tutup oranın dilini alıyoruz.
Evet.
<clears throat> Salatı ikame diyemiyoruz yani.
Evet.
Fakat müezzin farkında olmadan kamet getirirken doğrusunu söylüyor. Farza başlamadan önce ne diyerek başlıyorlar? Kat kametüs salat, kat kametüs salat. Yani akumetus salatı, akumetus salat. Ya da kamet, kametüs salat. Yani dikkat edin. Allah akumetüs salat dedirtiyor yine. Arap tek başına salah diyor. İyi de tek, tek başına kullanırsa yanlış, anlam başka yere gidiyor.
Sen Arap kendi dilini bilmiyor yani. Dondum. Arap kendi dilini bilmiyor yani. O da var yani. Kendi dilini bilmeyen Araplar.
Evet.
Artık ne Arap'ın ne Fars'ın yanlışını sahip çıkmanın anlamı yok. Artık bunları bir kenara bırakalım ve Kur'an'da Allah'ın sözünü benimseyerek ekımetu salat diyelim.
Yani Aynen öyle sevgili değerli dostum. Kesinlikle sana katılıyorum.
Şimdi tabii
Hani laf buraya kadar geldi. Namazdayı bir açıdan daha girmek istiyorum. Namazda'nın doğu bağlantısı olan Namaste, Hint felsefesinin günahlarını da bugün ortaya dökelim iyice. Şimdi kişisel gelişimle ilgilenenler nerelerden ne öğrendiklerine çok dikkat etmeliler. Çünkü size Budist felsefesini merhaba demek diye yutturuyorlar. Fakat Sanskritçe Namaste, sana boyun eğiyorum anlamına gelmektedir. Namaste, elinizi birleştirirsiniz ve boynunuzu bükersiniz. Belinizi de hafif kırarsınız. Bakın, İslam'da durum daha farklı. Eğer bir gün Hucurat suresinden bahsedersek orada şunu göreceğiz. Eslemna, yani eller havaya teslim oldum olayı var. Eğer siz zorla fetih yoluyla kılıç karşısında Müslümanım diyorsanız, namaste ise gönüllü, eller havada değil birleşik olarak sana boyun eğiyorum. Dikkat edin, İslam'da durum farklı. Bir gün Hucurat suresinden bahsedersek orada eslemna, yani eller havaya teslim oldum olayını göreceğiz. Eğer siz fetih yoluyla, zorla, kılıç zoruyla Müslüman olduysanız eller havaya diyorsunuz. Ben teslim oldum, İslam oldum, Müslümanım. Fakat namaste eller birleşik, gönüllü, sana boyun eğiyorum. Şimdi kime boyun eğmiş oluyorsunuz? Şimdi kime boyun eğilmişti? Ahura Mazda'yı reddederek ateş tanrısı Dios denilen ikilik tanrısına. Bu tanrı size diyor ki Allah'ın altından berisinden yeni tanrılar, şeyhler, evliyalar, veliler, hatta size şefaatçi peygamberler edinin. Hatta Budist felsefesi sizi aracıları da ortadan kaldırıp Tanrı Nirvana kılmanın inceliklerini inceden inceye işliyor olabilir. Şimdi Zerdüşt İranlılar İslam'ı zorla kabul ettikleri için gönüllerinde bu ikicilik denen inanç hep yaşadı. Ve dilleri Araplar gibi salat demeye varmadığı için bunun yerine nomaz, namaz kelimesini kullanarak belki de gönüllerinde gizlice ateş secdesine devam ettiler. Bilebilir miyiz?
Namaz namaz ismi geçmiş yani e, bize de.
Evet.
Halbuki Kur'an'da namaz diye bir şey yok yani bakarsan. Hani kelime olarak yok yani.
Nasıl olduysa bize de miras kalmış. Şimdi biz de Allah'ın Kur'an'daki akumutu salat emrini bırakıp namaz derken veya namaste derken ikilik tanrısı Ehrimen'e mi tapıyoruz? Tabi insanlar tutturmuşlar, bir de senin kalbinden geçen önemli. Niyetin iyi ise her yol mübah demeye getiriyorlar. Geçen yayında konuşmuştuk. Aklı işletmemekten ileri gelen iyi niyet iyi değildir. Allah ne diyor? Aklınızı kullanmayacak mısınız? Size hiçbir şeyi eksik bırakmadığımız bir kitap gönderdik. Bakın artık hiç bahaneniz kalmadı. Bunları gidip araştırıp öğrenmeniz gerekiyor. Lakin Allah'ın ilk sözü olan ikra, oku emrini yerine getirmediğimiz için şimdi bunu da bir kenara koyalım. Nasıl mitolojik gitmek güzel mi?
Evet, evet, güzel gidiyor. Ee, bu şeylere, e, şeytan konusuna geri döne, dönelim. Lilith ve Lucifer.
Yani şimdi
Ona gelmeden önce şunu da söyleyeyim.